Ne düştü?
Şaban kolunuz düştü be abi.
Konuş!
Ne istiyorsun benden?
Hulusi sana güvenmeseydi yanına fedai almazdı. Ondan bir an olsun ayrılmaman gerekirdi. Oysa Hulusi öldürülüyor ve sen hiçbir şey bilmiyorsun ha?
Bilmiyorum.
Hulusi öldürüldüğü zaman neredeydin?
İçki almaya gitmiştim. Bir kasa içki istedi.
Ya, yalan! Hulusi içki içmezdi.
Gönül'le evlenmek üzereydi. Gönül'e aşıktı. Gönül'le bir misafiri daha gelecekti. Evet.
Kim? Kim?
Bu katil manyak biri olmalı. Hiç sebep yokken adam öldürüyor.
Kimin peşine düşsek onu öldürüyor.
Ablamın bu işlerle hiçbir ilgisi yoktu. Onu neden öldürdü?
Nuri! Nuri sen misin? Sen misin Nuri? Nuri!
Benim, söyle.
Hulusi'nin servetini Ali'ye bırakmayacağız. Ali hemen öldürülecektir.
Tamam, anlaşıldı. Ben Turgut'u bulup oraya geliyorum hemen.
Tamam. Oraya geliyorum.
Silah sesi, korktum.
Yedek donun var mı?
Var, 5 tane.
O zaman korkma, yürü. Hadi dediğimi yap.
Ayağını denk at Turgut. Deli numarasını da bırak. İş ciddileşti. Tuzak sanaydı, kısmet bana düştü.
Neden?
Toplantıda bahsettiğin kozlar yüzünden. Hulusi'nin tuttuğu evrak. Hepinizin kirli çamaşırları orada. Hulusi'ye bu yüzden kul köleydiniz. Evrak sende sanıyorlardı. Olmadığını anlayınca seni öldürmeye kalktılar. <laughs> Bu arada beni de öteki dünyaya yollayacaklardı.
Kim yapabilir bunu?
Marmara Hasan. Hulusi'nin fedaisi ölmeden önce Marmara Hasan'ın yanındaydı.
Hadi gidelim.
Nereye?
Marmara Hasan'a. Neredeydin?
Don değiştiriyordum abicim. Siz gelmeyin.
Amma gırgır be! Avukat beyimiz kimin adını söylese adam ölüyor.
Onun ölü olduğunu bilmiyor gibi konuşma.
Bütün cesetleri sen de benim üstüme yıkma.
Cesetlerin çoğalması seni memnun etmeli.
Nerede bir ceset avukatınız orada beyim. Bunda bir iş var.
Aferin, Torik çalışıyor. Ben Ali, sana bir haberim var.
Söyle, söyle.
Marmara Hasan öldü.
Sen mi öldürdün?
Aptal olma. Ben öldürmedim ama onu, diğerlerini ve Hulusi'yi öldürenlerin kim olduğunu biliyorum. Ayrıca Hulusi'nin evrağı sakladığı yeri buldum.
Nerede? Söyle!
Şimdi oraya gidiyorum.
Burada bizi kimse bulamaz. Bundan sonra elimize ne geçerse buraya saklayalım. Büyüsek bile sırlarımızı hep buraya saklayalım.
Burayı bulacağını biliyordum arkadaşım.
Bundan sonra kimseyi dinlemem. Kel kafalı, beş parasız, namsız, şöhretsiz kaldım. Bizi çağırtan kim?
Avukat İhsan.
Hı.
Ama onun geleceği yok. Artık kararları biz alacağız.
Ben geldim. Karar alındı bile. Baş belası Ali ve paralarımızı su gibi harcayan Marmara Hasan sizlere ömür. Ali öldüğüne göre mukavele gereği her şey bana kaldı. Şef benim. Her şeyi devralıyorum.